Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen, Gönen'e 17 kilometre, Manyas'a 17 kilometre mesafede olan bir köyümüzdeyiz. Şu an bulunduğum tarla 6 dönümden oluşuyor. Resmi kadastro yoluna cephe. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir tarlanın içindeyim şu an. Ekilebilir, biçilebilir, çiftlik yapabilirsiniz. Suyunuz var. Telefon direkleri, elektrik direklerini göstereyim. Elektrik direkleri hemen dibinde. Köye 100 metre mesafede. Şöyle tarlamızın içinde yavaş yavaş geziyorum. Tarlamız 6 dönüm. Dümdüz dikdörtgen şeklinde. Hafif yukarı doğru biraz meyili var. Ve tarlamızın mükemmel bir manzarası var. Drone çekimlerini de yaptım. Onu da videonun sonunda göreceksiniz. Şu an tarlamız şöyle göstereyim. Koca göl manzaralı, mükemmel bir manzarası olan bir tarlanın içindeyiz. Tarlamız 6 dönüm. Elektriği var. Su sıkıntısı yok. Hemen şöyle göstereyim. Şu elektrik direklerinin olduğu yer köy. Köye 100 metre mesafede. Hemen altında bir köy daha var. Şöyle göstereyim. O köyde gözüküyor. İki köyün ortasında konum olarak mükemmel. Buraya bir bağ evi vesaire yaptığınız zaman şöyle koca göl manzarasıyla, bütün gün göl manzarasıyla, eşsiz bir havasıyla çok güzel bir yerdeyiz. Buraya meyvelik yapabilirsiniz. Çiftlik yapabilirsiniz. Böyle ekebilirsiniz. Tarım arazisi, verimli de bir arazi ve resmi yolu da cephe. Şöyle göstereyim. Aracımızla tarlanın önüne kadar geldik. Şu an hemen önündeyim. Armen arsa ana yola, ana caddeye yapışık, direkt yola cephe. Ayağınız çamurlanmadan geliyorsunuz, giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Detaylı bilgi için ekranda geçen telefon numaralarından bizleri aramayı unutmayınız. Teşekkür ederim.